Herkese selamlar. Bu bölümde bugüne kadar okuduğum en kötü vakalardan birisini okuyacağız. Reddit forumlarından birine yazılmış bir sorunun çevirisi bu. Çevirirken gerçekten midem bulandı. Hazırsanız başlayalım. Eleman yirmi sekiz, kız ise yirmi yedi yaşında. Kız arkadaşımla dokuz yıldır birlikteyiz. İkimiz de birbirimizin ilk ilişkisiyiz. İlişkimizin üzerinden bir yıl geçtikten sonra kız arkadaşım açık ilişki arzusunu dile getirdi. Hayatında tek bir partner olduğu için pişman olmak istemediğini, aşkın ve seksin iki farklı şey olduğunu ve sevdiğim kişiye karşı olan hislerin değişmeden başka bir insana karşı cinsel ilgi duyabileceğini söyledi. Bir kadın bunu dile getirdiği an rütbesini sonsuza dek alt kademede kalacak şekilde düşürmeli ve sana az önce bahsedilen özgürlüğün keyfini çıkarmalıydın. Bunu istediğinde kız daha on dokuz yaşında ve bu kıza sekiz yıl katlanmışsın. Devamını okumama gerek bile kalmadan müthiş bir sıçış hikayesi okuyacağımı biliyorum. Öte yandan şunu da belirtmek istiyorum. Bu elemanla bu kız birlikte olmaya başladıklarında kız ee, genç ve bakire, ilk ilişkisi. Yani bununla ilgili bir detay belirtilmemiş ama büyük ihtimalle böyle. Bunu neden belirtiyorum ve bu neden önemli? Çoğu erkekte, özellikle kırmızı hap içeriğini tüketmiş çoğu erkekte bekarete yönelik bir obsesyon başladığını gözlemliyorum. Ve be- bekareti olan bir kadınla birlikte oldukları zaman cennetten gelmiş bir huriyle birlikte olacaklarını zannediyorlar. Halbuki hayır, bekaret bir kadının cinsel sadakatiyle ilgili hiçbir şey kanıtlamıyor. Bu hikayede de gördüğünüz üzere kız adamın ilk ilişkisi ama bir yıl sonra sadece açık ilişki teklif ediyor. Devam edelim. Onun mantığına katıldım ve teklifini de kabul ettim. Bu konuda tartışma başlatmak istemiyorum. Bu bir karara vardığımız ortak görüşümüzdü. Bu kadar. Yani demek istediğin teklifini kabul ettin çünkü başka seçeneğin yoktu. Tek seks kaynağını kaybetmeyi riske alamayacak kadar pısırık, ezik, opsiyonsuz ve tercih edilmeyen bir erkek olduğun için onu becermeye devam edebilmek uğruna başka erkeklerle yatmasına göz yummak zorunda kaldın. Bu arada eleman bu kararı da tartışmaya kapatıyor çünkü bu kararın aptalca olduğunun içten içe farkında ve bu konuda yargılanmak istemiyor. Neyse, özgür bir çift olarak geçirdiğimiz bu sekiz yıl boyunca kız arkadaşımın pek çok kez başka erkeklerle eğlenme fırsatı bulduğu ortaya çıktı. Bana gelince benim için piyasa tam bir çöldü. En ufak bir flört ya da öpücük bile yoktu.
Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Çünkü sen açık ilişki istemiyordun. Onunla ilişki istiyordun ve onu elinde tutabilmenin tek yolu bu teklifi kabul etmekti. Bu yüzden o yıllarca başka adamların altına yatarken sen uslu bir köpek gibi onu bekledin. Erkekler için bunun kadınlardan daha karmaşık ve zor olduğunu biliyordum. Ama bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Ancak her şeye rağmen geçen ay bir kız arkadaşımla çok yakınlaştım. Bu arada onun da açık bir ilişkisi var ve bence onunla daha da ileriye gitme fırsatım var. Hayret, sekiz yılda sonunda birini bulabilmişsin. Bakalım kız arkadaşım buna ne diyecek? Ancak dün kız arkadaşım açık ilişkimizi bitirmek istediğini ve eski ilişkimize geri döneceğimizi ilan etti. Çünkü yeterince eğlendik ama artık geleceğimizi düşünmeliyiz, dedi. Evlenip çocuk sahibi olacağız, sonsuza kadar böyle devam edemeyiz. Ve her birimizin ilişkiyi istediğimiz zaman bitirebileceğimiz konusunda anlaştığımız için açıkçası evet demekten başka seçeneğim yoktu. Böylece dünden beri yine monogamik ilişkiye döndük. İlan etti kelimesini kullanmış. Güç dengelerindeki uçurumu görüyor musunuz? Kadın gençliğinin bağrından duvara yaklaşana kadar yarak atlı karıncasına biniyor, sonra onu köşesinde uslu uslu bekleyen betasına dönebilmek için bunu ilan etmesi yetiyor. Ve ne tesadüf ki bu tam da senin sonunda pipini sokacak başka bir hatun bulmaya başardığın zaman oluyor. Muhtemelen kız diğer kızın farkındaydı ve senin onunla yatmanı engellemek için bunu yaptı. Kız arkadaşımın ne bu diğer kızla yakınlaştığımdan ne de bu yılların benim için cinsellik açısından bir çöl olduğundan haberi yok. Emin ol hepsinin farkındaydı bu arada. Çünkü herkes diğerine söylemeden kendi işini yapacak diye kural koymuştuk. Durumu ve artık teması kesmenin daha iyi olacağını gerçeğini anlatmak için bugün diğer kızla iletişime geçtim. O da kabul etti. Herkes diğerine söylemeden kendi işini yapacak kuralını koymasının sebebi senin onun yaptığı eğlencelerden haberdar olmaman, arkanı yaslayarak hayatına devam etmen, onun da rahat rahat herkesle takılabilmesiydi. Ama emin ol o senin yaptığın her şeyi takip ediyordu. Nasıl ki sen kız arkadaşının eğlencelerinden haberdar olabiliyorsun, o da seninkilerden haberdar olabilir. Bu noktada uslu bir kuçu kuçu gibi kızın sözünü dinlersen büyük hata yaparsın. Hatta senin bu kızdan direkt ayrılman gerekiyor. Ama sende bunu yapacak omurga yok muhtemelen.
İşte bugün burada son derece depresif bir durumdayım ve ona karşı hüsrana uğramadan duramıyorum. Yanlış bir şey yapmadığını biliyorum ama o yıllardır eğlenirken ve nihayet sıra bana geldiğinde her şeyin birdenbire bittiğini ve çok geç olduğunu düşünmek beni sinirlendiriyor. Erkek içgüdülerin seni burada uyarıyor ve yanlış bir şeyler olduğunun farkındasın. Kadın resmen kendi cinsel stratejisini optimize ederken seninkini engelliyor. Şu aşamada onun gözünde kocaman harflerle bir betasın. Evlenip durulma zamanı gelene dek alfalarla gönül eğlendirdi. Alfalar da bu kızı sikip attılar. Şimdi koruyuculuk ve sağlayıcılık için senin yanına geri dönüyor. Senin başka kadınlarla birlikte olmanı göze alamaz. Çünkü bu şekilde potansiyelinin ve ondan çok daha iyilerine ulaşabileceğinin farkına varabilirsin. Bu yüzden sen başka kadınların tadına bakamadan senin tasmalarını sıkarak hop uslu bir köpek olduğunu ve öyle kalman gerektiğini sana hatırlatıyor. Bir güncelleme mesajı paylaşmış arkadaş. Şöyle demiş. Bundan on gün önce paylaşmış bu arada. Şöyle demiş mesajlarında. Tavsiyeleriniz üzerine dün gece onunla bu konu hakkında konuşmaya karar verdim. Ve ona benim açımdan bunca yıldır hiç partnerim olmadığını ve artık nihayet bir partnere sahip olma şansına sahip olduğumu anlattım. Bana verdiği kısa cevap kısa ve netti. Mümkün olduğunca aslına sadık kalmaya çalışacağım. Bak, eğer sekiz yıldır tek bir partnerin bile olmadıysa bu senin sorunun, benim değil. Şimdi ilişkiyi bitirmek isteyip beni kötü gibi, biri gibi göstermeye çalışmaya cüret bile etme. İkimiz de birimiz isterse açık ilişkiyi hemen bitirebileceğimiz konusunda anlaşmıştık. Ben bunun şimdi olmasını istiyorum ve hepsi bu. Eğer bunu reddedersen tartışmasız bir şekilde kocaman bir götsün demektir. Çünkü anlaşmamızın kurallarına uyacağına dair söz vermiştin. Hatırlatmak isterim. Eğlenmek istiyorsan kıçını kaldırıp bir şeyler yapmak için sekiz yılın vardı. Şimdi sadece her şey için çok geç olduğunda uyandığın için ağlayarak bana gelme. Of. Birazcık bile erkeklik gururun varsa şu lafları duyduktan sonra bu kızı kapı dışarı etmen gerekirdi. Madem o sekiz yıl boyunca eğlendi ve diğer erkeklerle gününü gün etti, şimdi sen de fırsatını bulduğunda eğleneceksin ve seninle bir ilişki istiyorsa bunu kabul etmek zorunda. İstemiyorsa gönül, gönül eğlendirdiğini, gönül eğlendirdiği alfalarından birine gidip geleceğini onunla düşünebilir. Bu kadınla evlenip çocuk yaparak hayatının en büyük hatasını yaparsın. Gökyüzündeki tüm yıldız ve gezegenlerin aynı hizaya gelmesi bu ilişkinin başarılı olma ihtimalinden daha yüksek.
Kısacası ilişkimiz kapalı kalacak ve eğer bu arkadaşımla bir şey yaparsam kız arkadaşım ilişkiyi hemen keseceğini açıkça belirtti. Hop, hemen sana kural koyuyor. Sen de uslu bir beta olarak bu kurallara tıpış tıpış uyuyorsun. Kız ilişkinin iplerini tamamen eline almış durumda. Çerçeve tamamen onun ellerinde. Sen ise pipisiz bir oyuncak ayı ve A T M işlevi görüyorsun. Bir seks hayatınız olduğundan bile şüpheliyim. Varsa bile muhtemelen görev seksi ayda bir iki tane falan. Bu kızın seni ileride aldatma olasılığı çok yüksek. Çünkü kanın tadını bir kere almış. Ve şu hareketinle onu kabul ederek mucizevi bir şekilde sana duyabileceği son arzu kırıntılarını da yok etmiş oldun. İlişkinin karısı oldun. Kocan ne derse onu yapıyorsun. Öte yandan bu bahsettiğim diğer kız hakkında hiçbir şey bilmediğini, varlığından bile haberi olmadığını tabii ki ve cinsel çöle gelince bu durumda olduğumdan hafif bir şüphesi olduğunu ama hiçbir şey söylemediğini, çünkü bunun onun problemi olmadığını düşündüğünü söyledi. Umarım buna cidden inanacak kadar salak değilsindir. Eğer bu kız gerçekten iyi niyetli olsa ve bu söyledikleri gerçek olsa bu kızla yatmanı yasaklamaz ve eğer bunu yaparsan seninle ilişkisini bitireceğini söylemezdi. Bunu tam olarak sen sonunda başka bir kadın bulmayı başardığın için yapıyor. Olay artık ciddileşme zamanınızın gelmesi değil, senin o kızla yatmanı engellemek. Çünkü bir kez yaptığında daha da fazlasını isteyeceksin ve seni durdurmasının bir yolu olmayacak. Seni kontrol edebilmesinin en iyi yolu bu işi başlamadan engelleyebilmek. Amerika'daki bu açık ilişki muhabbeti gerçekten çok güçlü bir tuzak ve çoğu erkeğin bu tuzağa düşüyor, düştüğünü görüyorum. Ben Türkiye'deki erkeklerin bu kadar büyük bir gavatlık seviyesinde olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Zaten toplumumuz da buna uygun değil. Maalesef Batı medeniyetlerinde modernlik adı altında gelen böyle bazı yozlaşmışlıklar var. Sebebi korku. Zaten bu yüzden açık ilişkinin nimetlerinden yararlanan genellikle kadın oluyor. Evde oturup uslu uslu manitasının alfalar tarafından sikilip eve gelmesini bekleyen de erkek oluyor. Ve erkek bu konuda başarılı olduğu zaman genellikle kadın tarafı ilişkiyi tekrar kapatmak istiyor. Bununla ilgili Mahmut abinin paylaştığı başka bir vaka daha vardı. Ee, erkek arkadaşına açık ilişki teklif eden kadının dramı başlıklı. Linki videonun altına bırakacağım. O vakada aynen dediğim şey oluyor. Onu da mutlaka izleyin. İçinizin yağlarını eriten türden bir çalışma. Aslında bu aşamada güç oğlanın elinde. Kız muhtemelen sadece blöf yapıyor ve oğlan kızı kaybetmek pahasına bile olsa istediği şeyin peşinden gidebilecek omurgayı gösterebilse kadın muhtemelen kalmayı tercih edecek. Ki aslında etmese bu eleman için daha iyi. Ama yine de oğlumuz ilişkide o kadar feminenleşmiş ki kızı kaybetme korkusunu yenemiyor.
Çerçevenin kadınlarda olduğu ilişkilere baktığımız zaman istisnasız hepsinin ortak noktası erkeğin kızı kaybetmekten, kızın erkeği kaybetmesinden daha çok korkması ve kızın bu korkuyu kullanarak istediklerini elde etmesi. Ve erkek bir kere bu korkuyu yenildi mi ipin ucunu kaçırıyor, sonunda kızı kaybetmemek için her şeyden taviz vermeye başlıyor. Kadın da erkeğin erkekliğini kaybettiğini gördükçe daha da arsızlaşıyor ve en sonunda kendisini başka bir erkeğin yatağında buluyor. Çünkü neden bulmasın ki? Evde adam onu uslu uslu bekliyor olacak ne de olsa. Yüzleşeceği hiçbir sonuç olmayacak. Adamın sesini çıkarmayacağından emin olduğu için bunu yapıyor. Açık ilişki muhabbeti sakat iş. Ne kadar sol görüşlü ve cinsellik konusunda açık olsa da hiçbir erkeğin kabul etmemesi gereken bir şey. Bir kadın sizden bir kere açık ilişki istediği mi, o ilişki çoktan geri dönüşsüz bir şekilde bitmiştir. Ve bu konuda yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Kadın bu aşamada kararını çoktan vermiştir. Ve sakın onu ikna edebilmek için bir şey söylemeyin. Yapacağınız bir şey var. Gidip başka kadınların tadına bakın. Kızla da bir süre düşük rütbeden takılın. Sonra gönderin. Zaten bir kadının içinde biraz bile kadınlık ve femininite kaldıysa sizin başka kadınlarla takılmaya başladığınızı gördüğünde hemen eskiye dönmek isteyecek. Sağlıklı bir femininitesi olan bir kadının sevgiyle cinselliği birbirinden ayıramıyor olması lazım. Kadının doğası böyle değildir. Bunu ancak tamamen erkekleşmiş bir kadın yapabilir. Bir adamla hiçbir sevgi bağı olmadan sadece cinsellik için yatabilen ve yattıktan sonra o adama karşı birazcık bile bir şey hissetmeyen kadının sorunları vardır. Böyle bir kadın pratik olarak bir erkek olmuştur demek. Asla ama asla böyle kadınları evinizin hanımı yapmaya çalışmayın. Bu kadınlar eğlenecek kadınlardır. Onlarla eğlenirsiniz, iyi vakit geçirirsiniz, cinsel tecrübeler kazanırsınız ve zamanı geldiğinde onu bir sonraki erkeğe devredersiniz. Bunun için o kadınlara acımayın. O kadınlar bunları kendi özgür iradeleriyle tercih ediyorlar. Kadınlar da erkekler gibi yetişkin insanlar değil mi? Yetişkin insanlar kendi hayatlarının ve seçimlerinin sorumluluklarını ve sorumluluklarını üstlenebilen insanlardır. Açık ilişki yaşayan ve cinsel geçmişini umursamayan ve umursamadan sürekli erkeklerle birlikte olarak beden sayısını arttırmayı tercih eden bir kadın, yetişkin bir birey olarak bu seçiminin sonuçlarını üstlenmekle mesuldür. Bunun sonuçlarını onun yerine siz üstlenmek zorunda değilsiniz. Siz cinsel geçmişi olmamış, Eli başka bir erkeğin eline değmemiş, sürekli bir erkeğin yatağından başka erkeğin yatağına atlayıp durmamış bir kadınla birlikte olmak isteyebilirsiniz. Bu sizin en doğal hakkınız. Ve en nihayetinde böyle kadınlar daha iyi bağlanırlar zaten. O yüzden bu arkadaşın hikayesinden ibret alın ve sakın yapmayın. Evet arkadaşlar, bu bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zamanki gibi duyurumu yapıyorum. Eğer bu bölümü beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüşlerinizi ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve bu bölüm için özel olarak bu adama sövmeyi unutmayın. Çünkü bu adam ekstra bir gavat. Ee, ve bu tarz bölümlerin daha fazla insana ulaşabilmesi için bölümleri paylaşmayı da unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda satış yaptığım kitapları görüyor olmalısınız. Her zamanki gibi bana büyük harflerle indirim yazısıyla herhangi bir yerden ulaşan ilk on arkadaşa bu kitaplardan bir tanesini ya da hepsini yüzde on indirimle vereceğim. Fırsattan yararlanmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.